Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Arsenal oynuyorum arkadaşlar. Evet, bugün böyle bir gameplay yok şu bizden de bugün böyle bir gameplay videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Ama bende çok kötü bir şey var ya. Vallahi evet. Oo, hadi bakayım. Arkadaşlar yalnız şu silaha bak. Evet, öldük yani. Süper ya. Bekleyin şimdi. Yalnız arkadaşlar şu silaha baksanıza abi. Ben bunu görsem kaçarım yani adamdan direkt. Arsenal'ı da seviyorum. Nerede adam? Arkadaşlar bakalım. Şöyle. Hay ama kardeşim sende makine var yani. Ayıp olmuyor mu? Bende pompiş var. Bu da adamı aslında çok güzel vurur. Neyse hemen devam edelim. Adam mıydı o? Hay nerede ki bu? Öldürdüm. Heh, sonunda güzel bir silah. Şarjör değiştir. Hadi bakayım. Ama ya bu adamın silahları çok güçlü oluyor nedense. Şöyle devam edelim. Oha ya, bak şu elime aniden hani silah geliyor ya arkadaşlar, işte ben ona çok sinir oluyorum ya. Çünkü ben diğer silaha Bu Patri diye birisi var. Evet, öldü. Pompiş varmış. Bununla zıplayamıyorduk değil mi? Evet. Patri ya. Sen de bundan çok kötü intikam alıyorsun. Bu biraz hacker'a benziyor bu arada. Oo, Patri. Patri öldü. Herkes bana dalıyor arkadaşlar ya. Ay, millet çok hızlı. Şöyle. Burada çok fazla klavye sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Biz headshot proyuz. Ama canım azdı yani, sayılmaz. Biz headshot proyuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Adama çat yaptım gitti ya. Burası. Hop. Öl bakayım sen.
Ya öldüm. Bekle, devam edeceğim ya. Yapacağım bunu. Kar yok bana. Kar 98 gibi geldi de herhalde PUBG oynadığım için. Ya bu adam da harbiden, bu adam çok güzel silahlar geliyor ya. Ay dur, şarjör adam var şurada. Patri bence bana takmış vallahi. Böyle bazı oyuncular böyle bir tane kişiye takıyor, ondan sonra her zaman onu öldürüyorlar arkadaşlar. Evet, winner dedi ya. Neyse, ne yapalım. Yani arkadaşlar, bugün de böyle bir Arsenal gameplay videosu çekeyim dedim. Neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Takipte kalmaya devam edin.